İlbige Uzun, stiletto yetmiş beş lira, pantolon seksen lira, çanta iki yüz elli lira, bluz doksan lira, gömlek seksen lira, küpe sekiz lira.
Şimdi e, bu, bu tarz gömlekler e, biraz daha kumaş olarak biraz daha dokulu olmalı. Başka türlü çok balon balon duruyor. E, çok geniş gösteriyor. Yani sintetik olduğu için biraz şey kabarık görünüyor.
Hı hı.
E, onu seçtiğin zaman iyice seçmelisin. Kumaşı hakikaten çok kaliteli olmalı. Güzel ve asil durmak için. Çünkü asil bir, bir e, gömlek o. Pantolon rengini hiç beğenmedim. O kot pantolon ne açık ne koyu. Yani o orta e, renk pantolonu seçmeyin çünkü yani ayakkabı, lastik ayakkabı ve şey bir <laughs> tişört üstünde başka şey giyemezsin. Yani çok fazla çiğ duruyor. Keşke bunun altında deri pantolon giyseydi ya da kot pantolon giymek istiyorsan daha koyu ya da daha açık rengi giyseydin. Yani arasında kala bir şey giyebilirdin. Çantada ne oldu? Çantanı sevdim. Stiletto da fikir olarak ben kot pantolonun altında stiletto çok severim. Ama küpe hiç beğenmedim.
Küpelerimi.
Hiç olmadı. Çok böyle bir o gömleğine, o stilettoyla o küpe takılmaz. Başka daha neşeli kombin yaparken mesela şu anda Özden bir kombin yaptı. O kombin, o tarz kombinleri neşeli bir şey yapabilirsin. Ama bu tarzında çok fazla e, alakasız durdu. Saç, eh, Kemal söylesin. Beş.
Teşekkürler.
Nasıl bir emlakçı bu?
Görümce emlakçı.
Böyle görümce de yani.
<chuckles> Görümce topuzu yaptı.
Sandın. Yani gerçekten yeni bir şey yok İlbige üstünde. Çok sıradan, defalarca yapılan ilk sezondan günümüze. Yakışmış pantolon, stiletto güzel fikir, çantan güzel ama saçını hiç sevmedim, yeşil rujunu hiç. Böyle rahatsız ediyor o renk rujlar beni, yeşiller, maviler. Feminen şeyler seviyorum ben. Yani şunun üstüne güzel bir kırmızı ruj sürseydin veya bordo. Ah keşke.
Teşekkür ederim.
İlbige hoş geldin.
Hoş buldum.
O bluzu nasıl giyersin sen ya?
Ben çok beğendim.
Gömleği.
Ya bu bana çok önceden hediye gelmişti.
Ama o, o sırtında sırtında sanki arkana kabın koymuşsun gibi yürürken.
O aslında içeri soktum <laughs> ama mikrofondan dolayı dış böyle oluyor mu?
Böyle bluzlar içe sokulmaz canım.
Peki.
Böyle bluzlar bırakılır. Onun altına artık e, süper mini bir etek mi, şort mu, bir tight mı giyersin. Yani organza bir bluz o çünkü. Böyle sokulmaz. Organza kabaran bir materyaldir. E, ve e, hiç beğenmedim. Bir de o bluzun üst e, şeyde o yüksek belli pantolonun, o kemerin, o bluzun, o popart küpen yani e, olmamış.
Teşekkür ederim.
Olduramamışsın. Ee, yani yapmamalıydım bunu. All Star'da olduğunu unutuyor musun? Beş.
Teşekkürler.